Merhabalar dostlar. Arkadaşlar, 3 Eylül 2025 dikkat etmemiz gereken bir durum var. Bunu özellikle bilgilendirin. Bakın, VİOP teminat tamamlama çağrısı. Şimdi VİOP'ta arkadaşlar teminat karşılığında işlem yapılıyor. Bu tabi işlem hani teminat yetersiz geldiğinde resen kapatılabiliyor aracı kurumlar tarafından. Tabii ki burada dikkat etmemiz gereken şu. Bu teminat tamamlama çağrısı kişilere de gidiyor. Kişiler ya buraya para yatırmak zorunda ya resen kapatılmak zorunda ya da arkadaşlar kişiler hisselerini satıp nakde geçip buraya aktarabilirler. Yani bu yüzden baktığım zaman bizim için kritik. Şu anda 826 milyonluk bir teminat tamamlama çağrısı ortaya çıkmış gözüküyor. Son 5 günlük ortalaması 362 milyon. Bakın, son 5 günlük ortalamanın iki katından fazla gözüküyor arkadaşlar. Ve şöyle grafiğe baktığımız zaman, bakın grafiğin bu tarafına baktığımız zaman 5. ayın 8 yani pardon 8. ayın 5'inde 5 Ağustos'tan itibaren en yüksek değeri nasıl arkadaşlar şöyle tırmandığını kendiniz de görüyorsunuz. Bayağı bir yüksek bir şekilde tırmanmış gözüküyor. Şimdi burada tabii ki hoş bir durumu açıkçası yani bir aşağı doğru sert bir silkeleme olma ihtimali olabilir. Aklınızda bulunsun. Tabii bu kalıcılık anlamında değil. Bir aşağı doğru pik yapma olasılığı karşıma çıkıyor. Kendi pozisyonlarınızı da buna göre arkadaşlar ayırın. Yani ya temkinli olun ya kendinize ona göre ayarlayın ne olur ne olmaz diye. Zaten burada arkadaşlar yazıyor, bakın kritik düzey diye karşıma çıkıyor. VİOP'ta teminat tamamlama çağrısı yatırımcının teminatı yetersiz kaldığında ek para yatırması veya pozisyon kapatması gerektiği durumdur. Çağrı değeri yüksek olup çok sayıda yatırımcı aynı anda pozisyon kapatırsa satış baskısı artar ve bu durum BIST 100 endeksin hızlı düşüşüne yol açabilir. Yatırımcılar için takip edilmesi gereken önemli bir veridir diyor arkadaşlar.